Öncesinde satın alarak sebze fidelerini temin eden Ordu Büyükşehir Belediyesi yaptığı yeni çalışma ile artık fideleri kendi seralarında yetiştiriyor. İlk defa tohumdan fide yetiştiriciliği yapan Büyükşehir Belediyesi yeterli olgunluğa ulaşan yüz bin civarındaki bu fideleri üretici ile buluşturmaya hazırlanıyor.
Hep ünlü yapacağım sizi hep.
Ordu Büyükşehir Belediyesi, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Tarımsal Üretim Şube Müdürü, Mustafa Kahveci önceden piyasadan temin edilerek, üreticilere dağıtılan fidelerin, bu yıl tohumdan kendilerinin yetiştireceklerini söyledi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak ilimizde tarımı geliştirmek ve üreticilerimize destek olmak amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in "Düşünen, Üreten, Yarışan Ordu" sloganıyla başlattığı çalışmalar kapsamında daha önceden piyasadan temin ederek üreticilerimize dağıtmış olduğumuz fideleri bu yıl tohumdan kendimiz yetiştiriyoruz. Deneme çalışması olarak başladığımız fide üretiminde şu anda yaklaşık yüz bin civarında domates, biber, patlıcan ve hıyar fidesini üretmiş durumdayız. Önümüzdeki günlerde üretmiş olduğumuz fideleri on dokuz ilçede belirlenen okullardaki öğrencilerimiz vasıtasıyla toprakla buluşturacağız.